Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım bir cevaplıyorum köşesindeyiz. İlk soru itibarla alakalı. Diyor ki bir ülkenin itibarı neyle ölçülür? Bu soruyu neden sorduğunuzu, hangi motivasyonla sorduğunuzu çok iyi biliyorum. beş uçakla NATO zirvesine gidip bir uçağa da özel lüks araçlarını koyan ve içeride halkına tasarruf tedbirlerini öneren, fakirliği önüne koyan bir iktidar itibarlı olabilir mi diyorsunuz aslında? Ülkelerin itibarları şöyle ölçülür. bir. Kendi vatandaşlarına ne kadar özgürlük, demokrasi, hukuk ve refah toplumu inşa edebiliyorlar? Onları üç kuruşa muhtaç bırakmayabiliyorlar mı? Vergileri insaflı bir şekilde koordine edebiliyorlar mı? Uluslararası sistemde evrensel hukuka uyup barışçıl bir toplum ve devlet rejim rolü oynayabiliyorlar mı? Uluslararası endekslerde demokrasi endeksi, hukukun üstünlüğü endeksi, yolsuzluk endeksi, işte medya özgürlükleri endeksi gibi endekslerde kaç puan alabiliyorlar? İlk otuza, ilk kırka girebiliyorlar mı? Bunları yapamadığı halde şık giyinen, lüks araçlara binen, büyük konvoylar oluşturabilen ve itibar yaptığını zanneden, sarayda yaşayan adamlar kendilerini kandırıyorlar. Oradan geldikleri için, dar görüşlü bir yapılanmadan geldikleri için vizyon olarak da görebildikleri itibar bu. Yani Arap şeyhlerine özeniyorlar. Onlar gibi para harcayabilen, onlar gibi paraya hükmedebilen, onlar kadar lüks yaşayabilen ve kendi yüzde ellilerini birinci sınıf, diğer yüzde elliyi sömürülmesi, ezilmesi, tehdit edilmesi, korkutulması gereken halk olarak gören, yani kendi halkını ikiye bölen, kendi halkının yarısını diğerine neredeyse köle yapan adamların itibarlı olma ihtimali yoktur. Ne yaparlarsa yapsınlar. Sadece bunun farkında değiller. Ne kadar çiğ, ne kadar yavan, ne kadar antipatik olduklarının farkında bile değiller. Kumda oynayan çocuklardan en ufak bir farkları yok. Evet, Erdoğan rejimi itibarsız bir rejimdir. Uluslararası kamuoyunda Erdoğan'la yan yana fotoğraf bile vermek istemeyen liderlerle doludur. Türkiye bunu göremediği için Osmanlı dizileri üstünden, milliyetçilik üstünden, işte dayatılan bu eğitim sistemiyle birlikte yetiştirilen nesillerin dünyayı okuma ihtimali olmayan körlükleri üstünden itibar inşa ettiklerini zannediyorlar. Bir başka soru, bu konuyu bir yayın yapabilirim. O kadar doluyum, fark etmişsinizdir. Sizlerin de dolu olduğunu biliyorum. Son zamanlarda sık sık anket ve saha çalışmalarının yapılması bir şeyin habercisi mi?
Aslında Türkiye'de hemen hemen her ay finanse edilen ve yapılan anketler var. Ama son anketlerin daha heyecan verici, yakından takip edilmesi, ilgi görmesi ve daha sıklıkla yapılmalarının ve kamuoyuyla paylaşılmalarının nedeni şu. Yerel seçimde C H P birinci parti çıktı. C H P sadece stratejik oylar ve tepki oylarıyla mı birinci parti çıktı? Yoksa gerçekten Türkiye'nin birinci partisi kalmaya devam edecekler? Aldıkları ödünç oyları C H P saflarına entegre edebildiler mi? A K P'den oy kazanmaya başladılar mı gibi sorular çok merak edildiği için anketler ön plana çıkıyor. Yani sadece anketler bir şeyin habercisi değil, anket sonuçları bu ülkede ivedilikle bir erken seçim yapılmasını ortaya koyuyor. Ama C H P'nin o tarakta çok fazla gözü yok. Bu kartı çok güçlü bir şekilde kullanmayı ya başaramıyor ya da tercih etmiyor. Benim görebildiğim kadarıyla hatta söylemleri bize şunu söylüyor. Özgür Özel erken seçimi henüz tercih etmiyor. Ben de bu konuda çok fazla bastırmıyorum. Ara sıra bunu yorumlarımda dillendirsem de yerel seçimin üstünden bir sene geçtikten sonra, en geç bir sene geçtikten sonra Türkiye'de muhalefet her şeyini bir tarafa bırakıp çok güçlü bir şekilde erken seçimi talep etmesi gerektiğini düşünüyorum. C H P'nin oylarını, oyları düşürmemesi, iktidar yolunun daha çok açılması, nasıl akıllıca siyaset hareket yaparsa bunu somutlaştırıp sabit hale getirebilir, statik hale getirebilir, erken seçim yolunu nasıl açabilir? Tabii ki bunun için mecliste ikna edilmeli diye bir soru var. Şöyle söyleyelim, doğru söylüyorsunuz, C H P şu anda tüm muhalif kitlelerin umudu haline geldi. Başarısını sabit kılabilmesi için sadece Erdoğan rejimi ve ekibi bu işi başaramıyor demek yeterli değil. Yayınlarımda bunun altını çizmeye gayret ediyorum. Çok somut politika ve sloganlarla halkın beynine çivi çakarcasına mesajlar vermesi gerekiyor. Biz geldiğimizde asgari ücret şöyle olacak. Biz geldiğimizde alım gücünüz buraya yükselecek. Biz bağımsız, özgür ve özerk yargıyı inşa edeceğiz. Uluslararası sistemle daha barışık bir ülke olacağız. Dolayısıyla göçmenleri peyderpey yurt dışına, evlerine göndermeye çalışacağız ve yurt dışında kuracağımız demokratik ülkelerle kuracağımız başarılı ittifaklarla Öngörülebilir, hukukun işlediği bir rejim inşa ettiğimiz için çocuklarınız süpermarketlerde, üniversite mezunu çocuklarınız süpermarketlerde çalışmak zorunda kalmayacak. Onlara gelen doğrudan yatırımlar sayesinde çok çok geniş istihdam alanları oluşturacağız gibi somut, çok çok somutlaştırılmış ve sürekli tekrar edilen bir programla seçmenin karşısına çıkması gerekiyor. Kendi içinde taht kavgalarına girmemesi gerekiyor ve tabii ki şu anda ona çok dikkat ediyorlar. Akrabayı kayırmamak, yakınlara ihale vermemek, yakınları direkt doğrudan en işte önemli yerlerde işe almamak gibi hususlara çok fazla dikkat etmeleri gerekiyor. C H P ile alakalı çok fazla soru var. C H P başkan ve sözcüleri konuşmaya başladıklarında tarihi ayrıcalıkları ve duruşlarını ön plana çıkartıyorlar. Ben de bunun yanlış olduğu kanaatindeyim. Artık geçmişten değil gelecekten bahsetme zamanıdır. Yani içeride çok güçlü bir devlet yapılanması var. A K P'nin inşa ettiği bir A K P M H P devleti var. Bu devletin devrini alabilecek şekilde dersine çalışmaları gerekiyor ve yakayı onlara kaptırmamaları gerekiyor. Planları şu: biz seçimi kazanamayacaksak, çok açık ara patlak verdik, seçim elden gitti ve yarışta geriye düşeceğimiz görülüyorsa biz C H P'nin içinden bizim işbirliği içinde olabileceğimiz bir adayı çıkartmalıyız o opsiyonunu, ihtimalini bile oynamaya çalışabilirler. Bu kadar güçlüler. C H P onun için en ufak fire vermeden dersine sıkı bir şekilde çalışarak yoluna bu istikamette devam etmesi gerekiyor. Özgür Özel Erdoğan'ın memuru mu oldu? Hayır, memuru olmadı. Böyle diyemeyiz. Bu yakışıksız bir tavır olur. Bunu söylediğiniz zaman yorum yapmaya da devam etmememiz gerekiyor. Tüm umudumuzu gömmemiz gerekiyor. Sadece Özgür Özel'in A K P ve Erdoğan'la kurmak istediği ilişkiyi yakından takip edip ne yapmak istediğini anlamamız ve hatta sorgulamamız da gerekiyor. Bunun ötesinde şüpheyle yaklaşmıyorum ama tüm siyasilere genel hatlarıyla güven üstünden değil de şüphe, sorgulama üstünden bakmamız gerekiyor. Hiçbir siyasiye yüzde yüz güvenmememiz gerekiyor. Zira Erdoğan'ın satın alamayacağı, paraya boğamayacağı, korkutamayacağı, ürkütemeyeceği çok az insan var Türkiye'de. Bu gerçeklerin farkındayız ve bu gerçeklere göre hareket etmemiz gerektiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla mevcut ve kuvvetli rakibi bölme planı var mıdır diyor sarayın.
Rakibi bölmek planı var. S H P'yi kurup, canlandırıp, birkaç puan kopartıp C H P'yi tekrar ikinci parti konumuna düşürmek istiyorlar mesela. Ee, aday yarışı başladığı zaman C H P'den iki hatta üç tane aday çıksın istiyorlar. Bunları başarmak için ellerinden geleni yapacaklar ama muhalefet daha dersine iyi çalışıp çok kurnaz bir şekilde hareket edip uyanık olması gerekiyor. Muhalefet şeffaf devlet getireceği sözü verse diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar, muhalefet şeffaf devlet getireceğim sözü veriyor. Seçmende bu malın alıcısı var mı? Seçmen öncelikle şeffaf, demokratik, işleyen, seküler bir devlet hayaliyle yaşamıyor ki. Benim karnımı doyur, ben kısmen zengin olayım, çoluk çocuğum iş bulsun, rejim nasıl işlerse işlesin umurumda değil diyen bu ülkede yüzde altmış, yüzde yetmişe yakın bir kitle var. Yani şu kanalı izleyenler Türkiye ortalaması değil. Kendinizi kandırmayın. Onun için seçimden önce yırtındık. İl isimleri verdim. Yozgat, Malatya, Erzurum, Bayburt, buralar, Kılıçdaroğlu buralardan çıkamaz. Anadolu gerçekleri var. O bir zamanlar Anadolu'da filmini izleyin. Yani orada bir kare veriliyor. Anadolu'da işler böyle işler arkadaşlar. Çıkar üstünedir ilişkiler. Korku üstünedir, denge üstünedir. Onun için muhalefet şeffaf devlet e, vaadi gibi elitist bir vaatte bulunsa bile bunun çok fazla alıcısının olmadığını görmeniz gerekiyor. C H P biz gelirsek mazot bir T L, biz gelirsek işte en ufak maaş bin dolar gibi böyle somut vaatlerle gelse ve hep bunları tekrarlasa daha iyi olmaz mı diyor. Ben de yayınlarımda buna benzer şeyler söylüyorum. İşte malın alıcısı bu. Bu izleyicimiz kitleyi daha iyi keşfetmiş. Malın alıcısı elitist, işleyen, seküler, işte evrensel değerlerle bezenmiş bir demokrasi hayali kuran, akşam yattığında böyle bir Türkiye hayaliyle uyuyan bir kitle yok Türkiye'de. Var, bunlar azınlıkta. Onlara vereceğiniz somut veriler. Biz bunu inşa edersek, işte o saydığımız elitist değerlerle birlikte ve insani bir rejim inşa edersek ancak siz o hayalini kurduğunuz maddi çıkarlarınızın ön plana çıktığı Türkiye'ye erişmiş olacaksınızı dolaylı olarak kitlelere anlatmanız gerekiyor. Yoksa, yoksa iş gerçekten çok zor. C H P geçmişte senelerce laiklik pazarlamaya çalıştı. yüzde yirmi yirmi birin üstüne çıkamadı. Yani Türkiye gerçekleri bu değil arkadaşlar. Çok fazla soru var. Sadece üçte birini yanıtlayabildim. Yarın geri kalanların büyük bir kısmını yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki cevaplı yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.